Brüksel'de 24 saatte neler yaptık? 10 euroya Brüksel'e bilet aldık. 20 euroya şehir merkezine gittik. Biletinizi Flipco otomatlarından alabilirsiniz. Şehir merkezinde Manneken Pis heykelini görmeye gittik. İşeyen çocuk heykelinin 1000'den fazla kostümü var. Ulusal bayramlarda ve Christmas zamanı buna özel kostüm giydiriyorlar. La Belgian Gourmand'da waffle yemelisiniz. Özellikle dondurmalı waffle'ın tadına bakmalısınız. Manneken Pis Brüksel'in simgesi olduğu için bunu waffle'ların üzerinde de görebilirsiniz.
Gel çabuk. Koş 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 koş. Buradayım.
Bir sonraki durağımız La Fritte'den patates kızartması denemek oldu. French fries her ne kadar Fransa'nın olarak bilinse de aslında Belçika'ya ait bir lezzet. Grand Palace'da bu şekilde sergiler ve gösteriler oluyor. Gittiğiniz gün eğer özel bir günse büyük ihtimalle böyle bir sergiye denk gelebilirsiniz. Royal Gallery'de bilinen meşhur markalardan alışveriş yapabilirsiniz. Dondurmayı özellikle Brüksel'de denemenizi ve Belçika çikolatasıyla tadına bakmanızı sizlere tavsiye ediyorum. Brüksel tarihi sokaklarının olduğu kadar modern binalarıyla da meşhur olan bir şehir. Bu yüzden North Business District'te dolaşabilirsiniz.